Bu videomuzda sizlere bağlama büyüsü yaptık neden olmuyor, neden olmuyor? Yani videonun içeriği tamamen bağlama büyüsü yaptığınızda bağlama büyüsünün tutmamasının veya sonuç almamanızın sebebi nedir, nelerdir, ne olabilir? Bu videomuz kısaca onunla ilgilidir arkadaşlar. Şimdi bağlama büyüsü birçok kişi arıyor. Gerek internet üzerinden, gerek WhatsApp'tan yazanlar, gerek telefon açanlar. Diyorlar ki biz kaç yere gittik, kaç işte medyuma, hocaya, hacıya bağlama büyüsü yaptırdık. Ancak ne yaptıysak birçok kişiye gittik ama sonuç alamadık. Arkadaşlar neden sonuç alamadık? Şimdi nedenleri aslında basittir anlayan insan için. Yani şimdi hemen hemen bütün videolarımızda biz bağlama büyüsü, ayırma büyüsü, ne bileyim işte hastalandırma büyüsü belirtilerini anlattık. Genel olarak bir insana herhangi bir ayırma büyüsü yapıldığında, misal örnek vermek gerekirse Mehmet ile Fatma arasında Mehmet Fatma'dan nefret etsin diye bir ayırma büyüsü yapıldığında Mehmet Fatma'yı babasını öldürmüş düşman gibi görüyor. Bir domuz gibi görmeye başlıyor o ayırma büyüsünün etkisiyle. Şimdi dolayısıyla Fatma bir medyuma, bir büyücüye veya ne bileyim bir hocaya gitmiş. Ya ben sevdiğim veya eşim veya arkadaşım Mehmet bana geri dönsün istiyorum, bağlama işlemi istiyorum diyor. Şimdi burada bir iki insanın arasında herhangi bir ayırma büyüsü varken, yani Mehmet Fatma'dan nefret ederken siz istediğiniz kadar bağlama işlemi yapsanız da o nefreti bitiremezsiniz. Dolayısıyla nefreti bitiremediğiniz için, yani ayırma büyüsü bozma işlemini yapmadığınız veya yaptırmadığınız için Dolayısıyla siz bağlama işlemi ne kadar yapsanız da Mehmet Fatma'ya bağlanmıyor, aşık olmuyor. Nefreti bitmiyor. Dolayısıyla yaptığınız bağlama işlemi neticesinde de Fatma daha fazla Mehmet'e bağlanmış oluyor yaptığınız işlemlerden dolayı. Çünkü siz ne kadar çok aşık etme işlemi yapsanız da Mehmet'in nefreti olduğu için Mehmet'te nefret birikirken Fatma daha çok Mehmet'e bağlanmış oluyor. Dolayısıyla bağlama işlemi yaptırdığınızda daha çok işlemi yaptıran kişi nefret eden kişiye bağlanmış oluyor. Bu sebeple arkadaşlar bağlama işleminin tutmamasının başlıca sebebi iki kişinin arasında ayırma büyüsü varken bağlama işlemi direkt yapılmaz. Yapılması gereken başta ayırma büyüsü bozma işlemleri yapmak, ardından bağlama işlemi yapmak. Yani Mehmet'in nefreti bitmeden Mehmet'e bağlama işlemi istediğiniz kadar 100 kere yapın. Sonuç alamazsınız. Dolayısıyla yani neden tutmamasının sebebi aralarında Mehmet'le Fatma'nın arasında ayırma büyüsü olması olasılığıdır. O sebeple yani genel olarak bazı genel yani şöyle mesela bazıları bizi arıyor, diyor ki ya işte siz ne gibi işlemler yapıyorsunuz? Kardeş biz büyü bozma işlemleri yapıyoruz dediğimizde aramızda büyü yok. Biz bozdurduk. Bozdurduysanız barışmış olmanız lazım. Yani büyü bozulmuşsa barışmış olmanız lazım. Dolayısıyla büyü bozulduğuna göre bağlama işlemi de yapmanız gerekmez. Barışmış olmanız lazım. Dolayısıyla arkadaşlar yani mantıklı düşündüğümüzde adamın nefreti bitmeden bağlama işlemi tutmaz arkadaşlar. Eğer iki kişi arasında herhangi bir ayırma büyüsü yoksa tabii ki muhabbet aşık etme işlemi yaptırdığınızda sonuç almış oluyorsunuz. Ama ayırma büyüsü varken ki iki kişinin ayrılma sebebi %90 ayırma büyüsü sebebiyle oluyor. Çok nadir yani. Zaten her kim arıyorsa bizi, işte bizi kimse bilmiyor. Kimse bilmediğine göre kimse büyü yapmamıştır. Ama işin aslı büyü belirtilerini söylediğimizde iki tarafta da aynı belirtiler var. Yani büyü belirtileri mevcut. Dolayısıyla büyü olmaması mümkün değil. Arkadaşlar yani bu video ile alakalı sorularınız varsa yorum bölümünde sorabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.